Bugün sizlerle beraber Furkan ve Nia olayı hakkında konuşacağız ve tepki vereceğiz. TikTok videolarına bakacağız. Başladık bakalım.
Ömer iyi çocuktu ama fena bir kusuru vardı. İnsanlara fazla güveniyordu. Sırf seviyor diye onları tanıdığını zannediyordu. Eğer geriye dönüp
Asansördeki elbiseleriyle aynı hiç beklemiyor dünyadan. Aa harbi lan. Arkadaşlar. Harbiden arkadaşlar Nia'dan hiç beklemezdik ya bu olayı. Cidden ben hiç beklemezdim. Yani Yani mesela öyle bir haber çıksa, yani video olmasa, kanıt olmasa ben inanmazdım şahsen. Ki kimse inanmazdı.
Furkanın mesajları çıxdı ortalığa. Furkanın yazışdığı, ümid verdiyi qızlar, oyundur deyib onları da tavlamaya çalışan mesajları çıxdı ortaya. Bunları niyə danışmırsınız? Bunları niyə demirsiniz? Mənlə ola ola elədi bunları. Oğlandı deyə mən ona hər şey olar. Mən Furkanı çox sevdim. Mən onu çox sevdim. O məni sevmədiyini bildiyimə rağmen, oyun oynadığını bildiyimə rağmen mən onu çox sevdim. Bunun doğru olmasını istədim. Mən yanlış heç nə eləməmişəm.
Oha.
Sadəcə bir yola başlamaq istədiyim bir insanı öpmüşəm. Furkandan əvvəl olubdu bu və bu dəqiqə o video yayılıb deyə mən qınaq
Furkan'dan önce olmuştu bu diyor arkadaşlar. Furkan olmadan önce, yani Furkan'la e, aşk olmadan önce olmuştu diyor.
səbəbi olmuşam. Halbuki bunun hamısını bilən Furkan Ağluç bugün bilmirmiş kimi milləti arxasına yığıb. Furkan hər şey bilirdi. Sadəcə fürsət qovlayırdı. Niyə bu işini necə bitirək? Bu işdən öyle sıyrılmamız lazım ki, nə sən zararlı qal, nə mən. Amma sonuna qədər qazanmalıyıq. Niyə yayınımız düşür? Acaba kavga mı etsək? Niyə sən saat onda yayın açma? Çünki o zamanlar mən daha çox qazanıram. Tamam Furkan. Niyə öyle yap? Niyə böyle yap? Niyə
Nia'yı hep yönlendirmiş. Yani Nia'nın dediğine göre tabii ki. E, Furkan'ın dediğine göre de Furkan kanıtlarıyla ortaya çıktı bu arada. Yani varsa Furkan'ın meseleleri çıksın göstersin demiş. Kesinlikle yani. Furkan mesela çıkardı gösterdi meselelerin hepsini.
gerizekalı varını yoğunu sənə xərclədi? Villa tutdu, Gürcüstanda evlər tutdu, otel paranı belə niyə verirdi? Sən o qədər utanmaz bir insansan. Sən o qədər ancaq pulunu fikirləşən bir insansan. Bugün çıxıb hamınız niyə aldatdı, niyə aldatdı, niyə aldatdı deyirsiniz ya. Niyə aldatmadı, niyə aldatıldı? Furkanın
Oha arkadaşlar. Nia olayı hakkında ilk açıklaması. Nia ne öpüşüyordu be demiş. Oha ya.
Arkadaşlar e, öncelikle herkes hoş gelmiş. Videonun eski e, veya yeni olmasının e, bir önemi yok.
Furkan'ın doğulu olması zaten arkadaşlar bu olayı kabullenemez e, bir şekilde dönüştürmüş. E, doğulu veya batılı olması da aslında gerek yok. E, yani arkadaşlar olay aldatılma. Aldatılma da olması önemli değil. Olay eski sevgilisi, tamam mı? Bak, eski sevgilisiyle yeni sevgilisinin bir araya gelmesi. Düşünsenize, eski sevgilisi, kız arkadaşınızın eski sevgilisiyle bir aradasınız. Sohbet ediyorsunuz, dertleşiyorsunuz vesaire. Oğlum çok kafayı yersiniz, anladınız mı bunu bildikten sonra? Çok garip yani.
Yok.
E, bana yapılan
Nia o ne nia?
Yani arkadaşlar
Yani. O derece.
ee, Furkan Ağluç
Dedi ki Nia benim arkadaşım dedi. Bizim aramızda
önceki meseleler arkadaşlar. Aga be. Furkan'dan niye oyun diyenlere kapak olsun diye adam fur, fur nia demiş. Al oyun işte arkadaşlar. Oyun aldattı demiş. Oha be arkadaşlar. Şurada bir edit vardı arkadaşlar. Şunu izleyelim. Şurada bir edit vardı, güzel bir edit.
Ben Furkan'ı çok sevdim. Ben onu çok sevdim. O məni sevmədiyini bildiyimə rağmen oyun Furkan'ı çok sevdim.
Ben
Ben onu çok sevdim.
Nia sarılmadan önce Sabir'in gözlerine bakıyor, izin verecek mi diye. Lan keşke. Yok öyle bir şey ya.
Ama bana ihanet de etsen, kara kara düşünsem de etmez.
Yok öyle bir şey be. Vallahi yok öyle bir şey.
Danışdınız, doydunuz mu? Bəsdir də bu qədər prim. İndi biraz qoyun mən də danışım. Sıra məndədir. Əzdirməyəcəm özümü. Mən əzdiriləsi heç nə eləməmişəm. Mən fahişəlik eləməmişəm. Mən heç kimi aldatmamışam. Mən
Ben kimseyi aldatmamışım diyor arkadaşlar.
bu dəqiqə Furkandan əvvəl
Ya aldatmış veya aldatmaması e, önemli değil arkadaşlar. Olay eski sevgilisi. Sabir eski sevgilisi değil mi bunun? Ya da as- işte asansörde bir şeyler yaşamış mı? Yaşamış. E, bunu neden Furkan'a söylememiş? Ya burada bu da bir aldatmaya girer arkadaşlar bence. Saçma bir olay.
əvvəl olan videomla, Furkandan əvvəl başlamaq istədiyimiz bir ilişkidə olan videoyla yargılanıram. Furkan bunun hamısını bilirdi. Bugün məni ortalıqda qoydu. Bugün məni yarı yolda qoydu. Şərəfli, namuslu oldu. Ay millət, Furkan aylar əvvəl bir senaryo yazdı. Və biz oynadıq. O yazdı, başrolü oynadı, biz də oynadıq. Hər günümüz, hər saatımız senaryoydu. Onun yazdığı bir senaryo.
Ne? Yaptığımız hepsi senaryoydu diyor.
Və biz oynadıq. O yazdı, başrolü oynadı, biz də oynadıq. Hər günümüz, hər saatımız senaryoydu.
Her günümüz, her saatimiz senaryoydu diyor arkadaşlar. Oha.
Onun yazdığı bir senaryo. Necə daha çox pul qazana bilər deyə bir kino yazdı. Siz də bunu izlədiniz. Qazandı da, Allah xeyrini versin.
Oha, para kazanmak için yaptı. Sizler de bunu izlediniz diyor. Ve para da kazandı zaten diyor.
Çoban aldatıldı, çoban aldatıldı deyirsiniz ya, o saf gördüyünüz Furkan mənim üzərimdən qazandığı pullarla iki dənə ev aldı, maşın aldı.
Benim üzerimden iki tane ev aldı.
Bir şey daha aldı dedi. Oha.
O pullarla iki dənə ev aldı, maşın aldı. O evdə yaşamadı ama.
Oha arkadaşlar bu açıklamalar ne öyle ya?
Şimdi bir tane
Cidden arkadaşlar bu açıklamalar çok garip. Alex.
Del Viago dediğiniz arkadaş eski kullanıcı adıyla Bay M G.
Bu adam da her şeyi biliyor sanki ya. Alex açıklamıştı zaten. Nia daha önce evlenmişti. Oha. Nia daha önce evlenmiş mi acaba lan? Nişanlı olmuş diyor arkadaşlar.
O insan məni yarı yolda qoydu. Bu şeylər
Bunu izlemiştik, kanalımda bulabilirsiniz.
Nankörsün. Ne? Nankörsün.
Ben mi nankör?
Kıyafetleri aynı bu arada ya. Evet, asansör videosu.
Sen. Sen.
Oha ya.
Sen şimdi tek mi kalıyorsun?
Ne bu?
Sen şimdi tek mi kalıyorsun? Bir de ben ne soracağım ya? Şimdi ayıp olacak ama yanınızda bir tane daha çocuk var. Adını hatırlamıyorum şu an.
Sabir.
Ha, Sabir. Sabir neyiniz?
Sabir e, yani Nia beni tanımadan da önce Nia'nın çok samimi arkadaşı.
Ha, çocukluk
Biliyormuş Furkan. Arkadaşı olduğunu biliyormuş sadece ama. Yani sevgilisi olduğunu vesaire bilmiyormuş.
He.
Oğlum baksana da.
He. Askerdeyken de şey yapırdı. He? Tamam. Fazla şey yok.
Mənə deyə
Bir tane kaldı. Gelmiyor. Dur şimdi gelecek. Gelmiyor. Gördün mü? İşte.
Çok iyi anlaşıyorlar burada ya.
Abi böyle bak.
Burada da dün bugün.
Dünya para için anasını babasını bile satabilecek yavşak insanlarla dolu.
Ve karşınızda düğünden qaçıb gələnlər.
<laughs> Olay olay cidden çok garip ya. Yani
Diye ben anlatmayacaktım. Hiçbir zaman anlatmayı da düşünmüyordum.
arkadaşlar yalan bir fotoğraf Photoshop iyi bakın anlarsınız. Photoshop değil bu arada.
Sadece size kayıt atmışsınız. O kayıtları görmediniz mi? Nasıl sözler? Gidin onun, onun yayınında böyle konuşmuşlar. Ben ne söyleyeyim şimdi? Kimden hesap sorayım mesela? Ben böyle aile istemiyorum mesela. Ama sen öyle demedin.
Olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayınız arkadaşlar. Önceki tepki videoma gitmek için, yani önceki açıklamalar izlediğimiz tepki videoma gitmek için de ekrandaki videoya tıklayabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.